Bugün F C yirmi altının ilk videosunu çekiyoruz ve bu videomuzda sizlere kariyer modu hakkında yeniliklerden biraz bahsedeceğim. Bir sürü yenilik eklendi. Bakalım o yenilikler nelermiş, hep birlikte onu inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuz, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Şimdi öncelikle böyle meydan okumalar varmış. Baktığımız zaman başlangıç için e, bu şekilde meydan okumalar görüyorsunuz. Çok iyi başlangıç, transfer geliştirmeleri, sezon öncesi kupası gibi böyle küçük hedeflerle ödüller kazanabiliyormuşuz. Mesela bunu yaptığımız takdirde Amerikan formasını hediye ediyorlarmış. Burada mesela yılbaşından zirveye, puan kesintisi, Jamal'ın dublesi, zafere giden yol, gençlerle kazan, Jude'un do- doblesi, böyle çeşitli meydan okumaları var. Avrupa'nın kralları, lig zaferleri ve Avrupa Hanedanlığı tarzında bir sürü meydan okumalar olduğunu görüyoruz. Yerel düzeyde Avrupa seçkinleri ve Avrupa şampiyonluğu adayları meydan okumaları var. Onun dışında ön sipariş için Ronaldo, Zlatan ve Alex Morgan challenge'ları da mevcut. Bu şekilde bu challenge'ları kazandığınız takdirde bir sürü ödüllerden faydalanabiliyorsunuz. Form ödülü ve ikon ödülü olmak üzere bir sürü ödüllerden faydalanabiliyorsunuz. Bakalım bunlardan da e, bazılarını da uygulayabileceğimizi düşünüyorum ben. Bayağı bir zevkli geçeceğine inanıyorum açıkçası. Şimdiki yeniliğimiz ise canlı başlangıç kariyerlerinde olacak. Burada ne gibi bir yenilik var diyecek olursanız burada yenilikler eklendi. Daha öncesinde İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya ve İspanya ligleri bulunuyordu. Artık bu liglere yeni ligler de eklenmiş oldu. Şimdi o ligleri size göstereyim. Hollanda Ligi, Polonya Ligi, Portekiz Ligi, Suudi Arabistan Ligi ve Süper Lig eklenen ligler olmuş oldu. Yani bu şekilde Süper Lig'de de mesela canlı puan e, durumuna göre de kariyer yapabileceğiz artık. Bu da bizim e, için gayet güzel bir haber. Özellikle F C yirmi beş kariyer modu oynayanlar için gayet keyifli bir kariyer olacağını düşünüyorum ben açıkçası. Şimdiki e, yeniliğimize de geldiğimizde burada ayrıntılı simülasyon yapabileceğiz artık. Mesela bunu açtığımız takdirde artık e, sadece oynadığımız ligi değil, oynamadığımız birkaç ligi de seçip onların da simülasyonunu e, takip edebileceğiz. Mesela buradan Bundesliga, Premier Lig, mesela La Liga ve Serie A'yı mesela buradan e, simülasyonunu yapabileceğiz. Teknik direktör piyasası açık. Bunu da birazdan göstereceğim sizlere. Şimdi bu devre dışı e, kalsın. Bunu da kovulma yok olarak işaretleyelim şimdilik. Bunları şey olsun. Beklenmedik olaylar varmış bu arada. Beklenmedik olayları da bir gözden geçireceğiz. Burada da Değişik değişik olaylar, e, Serie A ne diyecek bakalım, neler olacak hep birlikte göreceğiz. Burada değişiklik bir şey yok. Başka baktığımız zaman burada mesela oyuncuları serbest bırakma özelliği gelmiş. Mesela sa-, sadece oyuncu sakatlığı ve maç cezaları vardı. Burada da istediğimiz bir oyuncuyu serbest bırakabileceğiz kariyere başlamadan. Burada ise transferler. Başka da bir şey yok burada. Mesela bir şey daha var. Bunu da açıklayayım ben size. Mesela puan kesintisi var burada. Puan kesintisinde mesela, e, eksi puanla lige başlıyorsunuz ve eksi puanla lige başladığınızda onu, e, doğrultmaya çalışacaksınız. Yani biraz dezavantajlı başlayacaksınız ama ondan sonrasında o eksi puanı artı dönüştürerek küme düşme tehlikesini bir an evvel kurtarmaya çalışacaksınız. Öyle bir özellik de getirmişler. Şimdi biz onu uygulamayacağız tabii ki. Şimdi kariyerimize başlayalım ufaktan. Bir örnek bir kariyer yapalım. Şimdi hep birlikte hem menajerlik pazarını görmüş olacağız hem de beklenmedik olayları görmüş olacağız. Bakalım hangi beklenmedik olaylarla karşılaşacağız, ona da bir bakacağız. Örnek olsun diye Paris Saint-Germain'i seçtim ben mesela burada. Zaten bir senelik böyle bir simülasyon yapacağız. Evet, burada teknik direktör piyasası diyor mesela. Burada mesela boşta kalan hocaları görebiliyorsunuz. Mesela burada iş güvenliğini gösteriyor. İşe alma ihtimalini gösteriyor sizlere. Yani bu şekilde, bu şekilde görebiliyorsunuz. İşe genel bakış, izleme listesi, öneriler tarzında bu şekilde bir ekran çıkıyor karşınıza. Buradan da ligleri de değiştirebiliyorsunuz. Bundesliga olsun, Serie A olsun, La Liga olsun. Burada diğer liglere de şöyle bir göz ucuyla bakabiliyorsunuz. O bakımdan güzel bir özellik diyebiliriz bunun için. Diğer bütün, e, liglere de şöyle bir göz ucuyla bakabiliyorsunuz. Artık bundan sonra menajerler diğer takımlarda da olabilecek. Bu özellikle yani bir anda Fenerbahçe'nin başında Okan Buruk'u görebiliriz ya da Galatasaray'ın başında Tedesco veya Mourinho falan da görebiliriz. Mesela atıyorum Emre Belözoğlu'nu mesela İtalya'da bir takıma da görebiliriz. Sergen Yalçın'ı mesela Almanya'da bir takımda da görebiliriz. Yani değişkenlik gösterebilir yani. Mesela bir tane hoca, e, Türkiye'de çalışan bir hocanın Çin'de ç-, e, hocalık yaptığını da şahit olabiliriz. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz bakalım. Şimdi simülasyonumuzu yapalım hep birlikte. Yavaşla simülasyonumuzu yapalım. Zaten hep birlikte göreceğiz zaten. Bakalım önce şuraya kadar bir simülasyon yapalım da. Transfer falan da yapmayacağım şimdilik. Bakalım beklenmedik bir olay çıkacak mı karşımıza?
Hep birlikte bakacağız bakalım. Şimdi hızlıca, bayağı da hızlı gidiyor yani. Normalde bu kadar gitmiyordu. Evet, bu arada bir tane beklenmedik bir olay çıktı. Bakalım neymiş? Hep birlikte bakalım. Evet. Kulüp kalan transfer bütçesini gelecek sezona aktarılmasına ve diğer alanlara aktarılmasına karar verdi. Kalan iki yüz otuz dokuz milyon kırk üç bin ile sezon sonuna ermeden, e, önce kadro geliştirmelerine ve takımı güçlendirmeye, e, yatırım yapmaya kararı sana bağlı diyor. Yani bu kadar transfer bütçesini kullandın, kullandın, kullanmadın, o para gidiyor demek oluyor bu. Ve ikinci beklenmedik olay gerçekleşti. İki oyuncumuz birden sakatlandı. Hem Chevalier hem de Hakimi, e, sakatlık geçirmişler antrenmanda ve bu oyuncuları kullanamayacakmışız. Mecbur anlıyorum diyeceğiz. Bakalım ne kadar süre sakatlıkları var. Onlara bir bakalım. Evet, Chevalier üç hafta olmayacak. Aşraf Hakimi ise beş hafta yok. Neyse, çok fazla uzak değil en azından. iki üç ay sakatlanabilirlerdi de en azından iki üç haftalık sakatlıkla kurtardık diyebiliriz. Evet, bir beklenmedik olayla daha karşılaştık. Bu sefer ne olduğuna bir bakalım. Maaşlar sızdı diyor. Tüm oyuncuların maaşları sızdı ve soyunma odasında tansiyon yükseldi. Gelecek haftalarda takımını yakından takip et ve morallerinin daha da bozulmasına izin verme diyor. Bakalım, yani bu takımı olumsuz yönde etkileyebilir tabii ki öyle bir durumda. Evet, şimdi de bir beklenmedik bir olay daha yaşandı. Taktiğimiz sızmış. Ee, takımımızın taktikleri internette sızmış ve rakiplerinin sana karşı koymak için taktiklerini değiştirebilir. Gelecek maçtan önce son dakikada taktik değişiklikleri yapıp yapmayacağına karar ver diyor. Yani burada taktiğini değiştir diyor. Evet, şimdi bir oyuncumuzun sözleşme resleşmesi yaptığını görüyoruz. Ee, sözleşmemi gözden geçirmeniz gerekiyor. Şimdi şartlarda bir şekilde iyileştirme yapılmazsa Paris Saint-Germain'le sözleşme yenilemeyi düşünmüyorum diyor. Ee, bakalım nasıl bir şey istiyor, ona da bir bakalım. on ikiye şimdi bir yenilemeye çalışalım.
Şöyle bir şey yapsak. Tamam, kabul edelim. Evet. Şimdi böyle yenilemiş olduk. Evet, sezonun maçlarına da az kaldı diyebiliriz. Evet. Maçları şimdilik tamamladık. Evet. Sezon sonuna da bir baktığımızda bakalım, sezon sonuna da bir bakalım. Evet, burada baktığımızda birinci sırada yerimizi alıyoruz. Buraya mesela tıkladığımızda ise ligde oynayan oyuncuları da görüyoruz. Kim kaç maça çıkmış, kim kaç gol, kaç asist yapmış hepsini rahatlıkla görebiliyoruz. Burada Kvaratskhelia çok fazla gol attığını görüyoruz. Asist olarak da Kvaratskhelia daha fazla katkı sağladığını görüyoruz. Bu şekilde artık bu özellikleri de görüyoruz. Her oyuncunun, her takımın ayrı ayrı özellikleri olduğunu görüyoruz. Kim ne kadar süre aldığını, kimin ne kadar oynadığını çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Burada mesela kupayı Paris Saint-Germain kazanmış. Burada da aynı şekilde Paris Saint-Germain kazanıyor. Süper Kupayı da aynı şekilde Paris Saint-Germain kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ni Arsenal kazanıyor. Bakalım Paris Saint-Germain nereye kadar ilerlemiş. Burada onuncu sırada yerini almış. Playoff turunda Marsilya'ya elenmiş. Ee, bu biraz kötü olmuş. Diğer kupaları kazanıp Şampiyonlar Ligi'ni kazanamamak çok kötü olmuş diyebiliriz. Avrupa Ligi'ni Glasgow Rangers kazanırken Konferans Ligi'ni ise A E K Atina kazanıyor. Şimdi oyuncu istatistiklerine de bir şekilde göz atacağız bakalım. Evet, oyuncu istatistikleri de bu şekildeymiş. Zaten Kvaratskhelia zaten bayağı bir gol atmıştı zaten. otuz dört gol on beş asist yapmış totalde. Dembele yirmi yedi gol dokuz asist. Desire Doué on beş gol iki asist. Vitinha on gol yedi asist. Fabian Ruiz dokuz gol altı asistlik bir katkı yaptığını görüyoruz. Son olarak da bir şu şeye bakmak istiyorum ben. Bakalım hoca, hoca değişikliği yaşanmış mı? Onu görmek istiyorum. Mesela burada bir tane boşluk var gibi duruyor. Bir tane öneri varmış. Hangi takım istiyor? Burada herhangi bir takım göremedik. Burada Kompany devam ediyor. Burada değişen hocalar yok herhalde. Conte falan duruyor. Fabregas duruyor. Burada Simeone mesela istifa edecekmiş. Xabi Alonso tehlikedeymiş mesela. Burada zaten çok bir değişiklik yok.
Yani baktığımızda Jorge Jesus falan kalıyor hep. Okan Buruk, Tedesco, Sergen, Fatih Tekke, Thomas Reis, Nuri Şahin, Hüseyin Eroğlu, Joao Pereira, Selçuk İnan, İlhan Palut, Emre Belözoğlu, Selçuk Şahin, Gasol, Stoyov, Recep Uçar, Burak Yılmaz, Liçkas, Şota Arveladze hepsi duruyor. Yani değişen bir şey yok burada. Hocaların hiçbiri değişmemiş. Yani değişen bir hoca görmedim. Yani ben başka hocalar değişir mi diye düşünüyorken ha burada bir tane hoca değişmiş mesela. Burada mesela e, Arteta vardı. Renée Slegers gelmiş. Ha bu şey yalnız kadın ligi ya. Premier Lig değil, normal Premier Lig zannettim ben bir an ama Premier Lig değilmiş bu. Aynen, Premier Lig'de zaten değişmemiş. Tabii tehlikede olan hocalar var ama hani tehlikede gibi gözüken hocalar var ama e, hocalarda öyle büyük değişiklik yaşanmamış. Hani bir senelik simülasyonda belki iki üç sene sonra belki değişir ama ilk sene değişmemiş hocalar. Buradan bunu görüyoruz. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hangi rebuild videosunu görmek istiyorsanız da mutlaka yorumlar kısmına yazın. Ee, yorumları da mutlaka değerlendiriyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.